Son dönemlerde tartışmaların odağında olan ve ciddi boyutta artan kadın cinayetleri sonrasında gündemden düşmeyen İstanbul Sözleşmesi olarak bilinen kadına yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye dair Avrupa Konseyi Sözleşmesi neden gündemden düşmüyor? Öncelikle İstanbul Sözleşmesi nedir, nasıl ortaya çıkmıştır? Gelin hep beraber inceleyelim. Tarih on bir Mayıs iki bin on bir. İstanbul'da yapılan Avrupa Konseyi Bakanlar Kurulu toplantısında tam adı kadınlara yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi olan sözleşme altmışıncı hükümet tarafından imzaya açıldı. Sözleşme İstanbul'da yapıldığından dolayı İstanbul Sözleşmesi adıyla tanımlanmaya başladı. Sözleşmeye her ülke adına Dışişleri Bakanları attığı için Türkiye adına dönemin Dışişleri Bakanı olan Ahmet Davutoğlu imzaladı. İstanbul Sözleşmesi imzaya açılmasından sonra onay için Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na sunulmuş, on dört Mart iki bin on iki tarihinde partilerin oy birliğiyle iki yüz kırk altı kabul ve sıfır red oyuyla mecliste onaylanmıştır. Sözleşmenin yürürlüğe girmesi için sekiz Avrupa Konseyi üyesi olan on ülke tarafından imzalanmış olması gerekiyordu. Türkiye'nin ardından iki bin on üç iki bin on beş yılları arasında on sekiz ülke daha sözleşmeyi imzaladı. on ülke tarafından imzalanmış olması şartı yirmi iki Nisan'da Andorra'nın onayı ile yerine getirilmiş oldu. Andorra Parlamentosu'nun onaylamasından sonra üç ay beklendi. İstanbul Sözleşmesi'nin onaylanmasına ilişkin kanun bir Ağustos iki bin on dörtte yürürlüğe girdi. Böylece İstanbul Sözleşmesi'ni ilk imzaya açan ülke Türkiye olduğu gibi ilk onaylayan ülke de Türkiye olmuştur. Sözleşme bir Ağustos iki bin on dört tarihinde yürürlüğe girmiştir. Mart iki bin on dokuz itibarıyla kırk altı devlet ve Avrupa Birliği tarafından imzalanmıştır. Sözleşmenin genel kapsamı veya amacı, kadınlara yönelik şiddetin ve ev içi şiddetin özel hayatta saklı kalacak konular olmadığıdır. Aksine mağdur olan kimse, failin eşi, hayat arkadaşı ya da ailenin bir ferdi ise aile içinde işlenen suçların özellikle travma yaratıcı etkisini vurgulamak üzere bu kişinin cezası daha da ağırlaştırılabilir. Kadınlar ve erkekler arasında hukuki ve fiili eşitliğin gerçekleştirilmesinin kadına yönelik şiddeti önlemede anahtar bir unsur olduğunu benimseyen İstanbul Sözleşmesi'nin maddeleri arasında kadınlara yönelik ayrımcılığın da yasaklanması yer alıyor. Anayasanın on birinci maddesi uyarınca İstanbul Sözleşmesi hükümleri yasama, yürütme ve yargı organlarını, idare makamlarını ve diğer kuruluş ve kişileri bağlayan temel hukuk kurallarıdır.
Sözleşmeyi cinsiyet kavramını ortadan kaldırdığı gerekçesiyle ve Türk aile geleneklerini bozduğu iddialarıyla karşı çıkan bir kitle mevcuttur. Bunlara karşı İstanbul Sözleşmesi'nin ayrılmaz bir hukuk parçası olduğunu savunan büyük bir karşı taraf vardır. Onların savunduğu düşünce ise İstanbul Sözleşmesi'nin gereklerinin yerine getirilmediği ve uygulanmadığı, bunların üstüne sözleşmenin iptali ve fikrine karşı çıkmalarıdır. Her şey normal gibi gözükse de, ilk imza atan ülke Türkiye olsa da, grafikte de göreceğiniz üzere sadece iki bin on bir yılında azalan öldürülen kadın sayısı devamında hiç azalmaksızın sürekli bir artış göstermektedir. Tüm bu yazılanlardan, anlatılanlardan sonra herkesin aklına şu soru geliyor. Neden hiçbir şey değişmedi? Sorunun kaynağına inmedikçe çözmemizin mümkünatı olmayacaktır. Gelin hep birlikte sözleşmenin maddelerine bakalım.